İlan ettiği bir maç var mı?
Ben hatırlamıyorum yani.
Ben hatırlamıyorum.
Benim oynadığım, ben 50 senedir hatırlamıyorum.
Şimdi bu önemli bir şey abi. 6-0 ne kadar önemliyse Fener'in Galatasaray'a 6 atması, Galatasaray takımının oraya gidip şampiyonluk maçını oynayıp orada şampiyon olması inanılmaz önemli bir şey.
Doğru.
Şeyler kupayı şeyde aldılar ya, tuvaletin koridorlarda aldılar. Attılar üzerine tuvaletin koridorlarında şeyi, kupayı. Sahada da elektrikler yoktu herhalde. Karanlıkta şey yapılan ilk şampiyonluk tahmin ediyorum değil mi? Kutlanan.
Karartma vardı o gün.
Karanlıklar şampiyonu.
Kadıköy'de karartmalar var.
Karanlıklar şampiyonu Galatasaray.
Ama yerleri suladılar hocam, haksızlık etme.
O iyi kaysınlar diye. Galatasaraylar da kaydılar yerlerde.
Sevgili Çilingiroğlu, ne düşünüyorsun derbiyle ilgili? Fenerbahçe daha mı isim üzerinde?
Yani Fenerbahçe tabii şu anda daha iyi oynuyor. Daha hazır bir takım. Galatasaray'ın sıkıntıları var hala. Bir de iki kulvarda oynuyor.